Dijital dünyanın kapıları aralanmaya devam ediyor. Dünya Metaverse evrenini konuşuyor. Dünyanın her yeri adeta kapış kapış satılıyor. Kullanıcıları dijital ve gerçekliği artırılmış sanal bir evrende hareket ettiren, teknolojinin ise birçok parçasının sınırları zorlayacağı bu platformu dijital iletişim araştırmacısı Doçent Doktor Ali Murat Kırık'a soruyoruz. Hoş geldiniz hocam yayınımıza.
Hoş bulduk İlknur Hanım, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz hocam. Metaverse'de çalkalanıyor dünya.
Evet, kesinlikle şu an herkes Metaverse konusunu irdeliyor. Buralarda nasıl para kazanılır, arsa nasıl alınır? Biz de bugünkü yayınımızda bütün bu sorulara cevap vermeye çalışacağız.
Kesinlikle öyle hocam. Size de sorularım var zaten.
Tabii.
Sizin detaylandırmanız gereken sorular bunlar. Başlayalım dilerseniz.
Tabii ki. Başlayalım seve seve.
Hocam Metaverse evreninde O V R isimli bir platform satış yapmaya başladı.
Doğru.
Dünyanın her yerini sanal olarak satışa sundu.
Evet.
İlgi gören ülkeler arasında Türkiye'de yer alıyor. Türkiye'de yirmi binden, İstanbul'daysa on bir binden fazla parsel kullanıcılar tarafından satın alındı. Rağbet her geçen gün katlanarak artıyor. Bu satış işlemi tam olarak nasıl gerçekleşiyor?
Evet.
Sanal arsa nasıl alınır hocam?
Şimdi tabii O V R evrenini aslında kısaca aktarmamız gerekiyor. Bu aslında sanal bir evren. Metaverse dediğimiz kavram evren ötesi diye ifade ediliyor ve son dönemlerde biliyorsunuz Mark Zuckerberg tarafından çok ciddi anlamda üstünde durulmuştu ve bir sanal evrenin olmadığının da altını çizmemiz gerekir. Yani birden çok sanal evren var. Sizin dediğiniz O V R sanal evreni aslında dünyayı simüle etmiş durumda. bir nokta altı trilyon parsele bölmüş durumda ve tabii ki bunun içerisinde Türkiye'de var, İngiltere'de var, Almanya'da var, Rusya'da var, Çin'de var. Bütün aslında ülkeler simüle edilerek parsel parsel satışa geçilmiş durumda. Burada bu ortamda biz işlem gerçekleştirebilmek, buralardan arsa satın alabilmek adına öncelikle coin dediğimiz kripto paralara ihtiyacımız var. Bunlar Metaverse coin olarak ifade edilmektedir. Her coin'in aslında kendine özgü bir e, karşılığı bulunmaktadır. Bunların çoğunun Ethereum tabanlı, Ethereum dediğimiz kripto para tabanlı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla önce sizin bir dijital kripto cüzdanınızın olması gerekir. Burada ilgili arsayı satın alabileceğiniz kadar o miktarda kripto paraya sahip olmanız gerekir. Her evrenin, her sanal evrenin, her metaverse'ün kendine özgü bir kripto para birimi söz konusudur. Cüzdanınızdan aktarım işlemini gerçekleştirir. Cüzdanınızı ilgili evrene bağlayabilir ve buradan arsa işlemini satın alabilirsiniz. Şu an Türkiye'de ve dediğim gibi diğer noktalarda da çok ciddi anlamda arsa satın alımı başlamış durumda. Son verilere baktığımızda İstanbul'da yirmi binin üzerinde, Türkiye'de ise kırk binin üzerinde şu an arsa satışı var. Çünkü her geçen gün aslında artmakta. Bu artışın özellikle altını çizmemiz gerekiyor ve ciddi anlamda bunların bir kripto para yatırımı olduğunun altını çizmemiz gerekir. Yani siz aslında arsa almıyorsunuz, Siz aslında kripto para alıyorsunuz. O sanal evrenin, o oyun evreninin kripto parasını satın alarak o kripto paranın değerlenmesini sağlıyorsunuz. Yani sanal ortamda aslında o bir nokta altı trilyon parselden alarak, ki bu da aslında reel emlak ortamı gibi. Yani biliyorsunuz denize kıyısı olan e, deniz kesimi, sahil kesiminin reel emlak piyasasında da çok ciddi oranda bir e, fiyatının yüksek olduğu ama iç kesimlere doğru gidildikçe arttığını görüyorsunuz.
Ben de tam onu soracaktım hocam size.
Aynen öyle. Dolayısıyla bu evrenin de aslında altını çizmemiz gereken nokta reel hayatın bir nevi simülasyonu. Geçmişte e, çok benim de sevdiğim ve oynadığım bir oyun vardı. Sims oyunu vardı. İnsan simülasyonuydu. Ailenizi oluşturabiliyordunuz, işe gidebiliyordunuz, işinizi seçebiliyordunuz, okula gidebiliyordunuz. Aynı durum burada da avatarlarınız aracılığıyla gerçekleşecek. Önce arsalarınızı alacaksınız. Daha sonraki gelecek safhalarda ise dükkanınızı kurabileceksiniz, iş ortamınızı kurabileceksiniz, evinizi, malikanenizi oluşturabileceksiniz ve tabii ki böylelikle yatırım yaparak bunların değerlenmesi sağlanacak. Dolayısıyla elinizdeki kripto para değere binmiş olacak. Bunun özellikle altını çizmemiz gerekir. Yani tamamen simüle edilmiş sanal gerçeklik içerisindeki hayatları yaşıyor olacağız. Zaten Mark Zuckerberg'in de altını çizdiği gelecek on yirmi yıl içerisinde artık insanların buradaki iki boyutlu dünyada değil, bu sanal evrende üç boyutlu bir şekilde hareket edebileceği, buralarda alışveriş yapabileceği, konsere gidebileceği düşünün. Bir e-ticaret sitesine girdiğinizde ürünleri nasıl inceliyorsunuz, sağına soluna bakıyorsunuz. Aynı durum Metaverse evreninde bir A V M'ye girerek görmüş olacaksınız. Örnek verelim, bir butiğe gireceksiniz İlknur Hanım. İşte alacağınız ceketi inceleyeceksiniz, bluzu inceleyeceksiniz, rengini seçeceksiniz, tercih edeceksiniz ve daha sonra bu reel hayatta evinize kadar gelmiş olacak. Yani o e-ticaret sitelerinin e, yavaş yavaş sanal ortamda sanal gerçekliğe kayacağı ve böylelikle aslında internetin geleceği olarak ifade ettiğimiz bu Metaverse evreninin çok ciddi anlamda gelecekte bizlere fayda sağlayacağını da ifade edebiliriz ama fırsat mı, tehdit mi? Tabii ki bunu gelecek yıllar bize göstermiş olacak.
Hocam, lokasyon ve semtin canlılığı önemli dedik. Merkeze yakın bir arsa ve parsel daha pahalıyken içerilere doğru gidildikçe fiyatlar düşüyor. Bu nedenle İstanbul'da semte göre de fiyat bu nedenle İstanbul'da semte göre de parsel fiyatları değişiklik gösteriyor. İstanbul'un Metaverse'deki emlak haritası nasıl seyrediyor hocam?
Şimdi şöyle söyleyelim. Ee, öncelikle e, on beş Temmuz Şehitler Köprüsü başta olmak üzere Taksim Meydanı, Gümüşsuyu, Bebek, Beşiktaş, Emirgan, Üsküdar gibi sahil kesimlerinde şu an parsel kalmamış durumda. O V R evreni için bunu söylememiz gerekiyor. Buraların İlknur Hanım ortalama beş yüz ila altı yüz liradan satıldığını gördük parselleri ki bir parsel de satılmadı. yirmi otuz parseli bir araya getirerek biliyorsunuz orayı alabilme şansına ve imkanına sahip olmuş oluyorsunuz. Buralarda genelde altı yüz lira ve beş yüz liradan satış gerçekleşti. İç kesimlere doğru gittiğinizde işte e, Mecidiyeköy, e, Kağıthane, Şişli'nin bazı bölgeleri, e, buraların ise dört yüz ila beş yüz liradan satıldığını gördük. E, daha iç kesimlere doğru gittiğimizde efendim buna işte dediğim gibi e, Fatih bölgesini katabilirsiniz. İşte Cevizlibağ bölgesini katabilirsiniz. Zeytinburnu bölgesini katabilirsiniz. Buralarda ise üç yüz lira olduğunu görüyoruz. Daha Bağcılar, Esenyurt taraflarına gittiğinizde de İlknur Hanım yüz otuz beş lira, yüz elli lira, iki yüz liraya kadar çıktığını görüyoruz. Bu İstanbul'un piyasası. Bunun dışında Ankara'da da Anıtkabir bölgesinin, Kızılay Meydanı'nın şu an satıldığını ve buralarda hiçbir parselin kalmadığını görüyoruz. Ama Anadolu'da hala var. Hatta insanlar burada ya bari memleketimden gerçekten bir toprak alamadım, sanal ortamda alayım. Bir de tabii ki şöyle bir efsane de söz konusu. Yani geçmişte Bitcoin'i kaçırdım, kripto paraları kaçırdım. Bari en azından sanal bir arsa alayım da e, gelecekte yine böyle Bitcoin gibi, Ethereum gibi e, değer kazanırsa en azından burada e, suyun başında bulunayım gibi bir algısı söz konusu. Ama bu algının da pek doğru olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü gerçekten Bitcoin patladı gitti. Yani hakikaten çok ciddi bir ivme kazandı. Belki de bu alanda ilk olması sebebiyle kripto paraların atası sayabileceğimiz iki bin dokuz yılında biliyorsunuz gelişimini gösterdi blok zinciri içerisinde. E, ama aynı durumun sanal arsalarda ya da Metaverse evrenlerinde olacağını söyleyebilmek güç, zira Metaverse dediğimiz bu sanal gerçeklik evrenlerinin kendine özgü bir yapısı var, kendine özgü bir sistemi var. Dolayısıyla İlknur Hanım bazen ben görüyorum internette her şeyini satan, İşte evimi satayım, arabamı satayım, gelecekte Bitcoin gibi olur ben de kazanayım diyen insanlar var. Onları da buradan sizlerin aracılığıyla uyaralım. Her şeyinizi bir anda oralara yatırırsanız bir anda da tepe taklak gidebilirsin. Bu borsa gibidir. Borsada biliyorsunuz yükselmeler, alçalmalar oluyor. Kripto borsasını takip etmeden white paper'lar dediğimiz işte şirketin arkasında kim var, şirketin gelir kaynağı, kazanç kaynağı nedir, yatırımları nedir, sermayesi nedir? Bunları görmeden siz aman şuna yatırayım, aman buna yatırayım, aman şu evrenden de arsam olsun derseniz e, çok büyük hezimetlere de uğrayabilirsiniz.
Hocam tek tek bütün sorulara geleceğiz ama e, ben şuraya geri dönmek istiyorum. Köprüler ve tarihi yapılar satışa sunulur sunulmaz tükendi dedik. Peki İstanbul'da en yüksek fiyata satılan yapı ne oldu?
Şöyle söyleyelim, İstanbul'da en yüksek on beş Temmuz Şehitler Köprüsü oldu.
on beş Temmuz Şehitler Köprüsü aynen öyle.
on beş.
on beş Temmuz Şehitler Köprüsü en yüksek satışa sahne oldu. Biliyorsunuz mülkler herkes tarafından alınabiliyordu. Ama on beş Temmuz'un alınmasının belki de altında yatan en temel etmenin, ben kendi adıma sonuçta devlete ait bir araziden bahsediyoruz İlknur Hanım. Reel hayatta sizin on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nü ya da Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü alma şansınız söz konusu değil. Ya da Beylerbeyi Sarayı'nı ya da Çırağan Sarayı'nı alma şansınız söz konusu değil.
Evet.
Dolayısıyla buraların ciddi anlamda değer kazanması, sonuçta devlete ait bir arazinin en azından sanal ortamda sahibi olabilmesi adına insanlar buralara daha fazla para verdiler, para yatırdılar ve böylelikle sahibi oldular. Çünkü e, bugün siz bu sarayların hiçbirini alamazsınız. İşte e, kamuya ait arazileri alabilme şansınız söz konusu değildir ama sanalda alınır. Hani yarın öbür gün e, devlet sanal ortamda da bir akıllı şehir kurar ise, İstanbul Büyükşehir Belediyesi örnek verelim O V R evrenini almak ister ya da Türkiye Cumhuriyeti Devleti O V R evreninde kendine özgü bir alan açmak ister ve yarın öbür gün bu kamu arazilerini bizden alırsa en azından bunu değerli bir şekilde biz alalım. Daha sonra üçe, dörte, beş kata satmış oluruz algısı söz konusu olmaya başladı. O yüzden Çırağan Sarayı, Beylerbeyi Sarayı, işte o Ortaköy'deki tarihi yapılar, siz de zaten az önce ifade ettiniz. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü, on beş Temmuz Şehitler Köprüsü, Avrasya Tüneli, bunların ciddi anlamda ilgi gördüğünü ve buradaki parsellerin en başta tükendiğini söyleyebiliriz. Yani tamamen aslında ticari bir algı söz konusu efendim. Bunun da özellikle altını çizmek istiyorum. Sonuçta devlete ait bir araziyi sahip olmuş oluyorsunuz ücreti mukabilinde. Hatta filmlerde bazen izlerdik, hatırlar mısınız? Dolandırıcılar İstanbul'a yeni gelen kişileri kandırırlardı.
Hocam Sülün Osman vardı meşhur.
İşte ben de çok fazla... Evet, Sülün Osman, bilmiyorum duy-, duydunuz değil mi? Köprüyü bile satan bir isim yani hani.
Evet.
Aynı durumun sanki burada da gerçekleştiğini görüyoruz. Yani sanal ortamın Sülün Osman'ları mı ortaya çıkacak? Çünkü siz de bir girişimci olarak bir evren oluşturabilirsiniz. Farklı şehirleri kurabilirsiniz. Yalnız beni korkutan şu İlknur Hanım, yarın öbür gün buradaki kişilerin e, yarın telif iddia edebilmeleri. Yani işte bakın bu bizimdir, bu şehir bizimdir. Yani düşünün, spor kulübü Kesinlikle spor kulüpleri bile e, dijital oyunlarda hak iddia edebiliyorlar, telif alabiliyorlar.
Önemli de bir konu.
Logo ve görsellerin kullanımı noktasında biliyorsunuz şirketlerle anlaşma yoluna gidiyorlar. E şimdi burada O V R evreni geldi de Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile bir anlaşma yaptı mı? Sizin sarayınızı koyacağım, sizin köprünüzü koyacağım, her şey ismi, cismi her şeyini bir koydu, başkentini bir koydu. Ya da diğer işte dediğim gibi Mekke'de var orada mesela, orası da da şu an toprak kalmamış durumda. E, New York mesela çok satılan yine e, O V R evreninde en çok ilgi gören noktalardan bir tanesi. New York, San Francisco, buralarda da mesela hiç bir parsel kalmadı. Dolayısıyla İlknur Hanım, ben gelecekte sanki böyle tartışmalara da sahne olacak diye düşünüyorum bu Metaverse dediğimiz kavramın.
Evet.
Kesinlikle hocam. Taşı toprağı altın denilen İstanbul orada da kapış kapış gitti.
Evet, kesinlikle. Yani şöyle söyleyelim, burada tabii medyanın da biraz etkisinin olduğunu söyleyebiliriz. Yani daha bunun nasıl alınacağı, kripto paralar üzerinden mi yoksa farklı bir sistemden mi alınıp alınmayacağı soru işaretiyken efendim, e, sizin de ifade ettiğiniz gibi daha sloganik söylemler aracılığıyla insanların biraz daha ilgisinin çekildiği ve iştahının kabardığını görüyoruz. Biliyorsunuz son dönemlerde e, var olan yapı, ekonomik sıkıntılar, sorunlar insanların ister istemez farklı alternatiflere kaymasına, kripto paraların, borsanın daha iyi görmesine sebebiyet verdi. İşte insanlar da ya bari reel hayatta bir toprağım olmadı, bir evim olmadı, bir arsam olmadı, bari sanal ortamda alayım da gelecekte belki katlanırsa ben de iki katına, üç katına satarım algısı biraz daha bizim sanal ortama kaymamıza ve Metaverse evrenlerine ilgi göstermemize sebebiyet verdi diyebiliriz.
Hocam ileride bu parsellerin tıpkı Bitcoin'de olduğu gibi büyük değer kazanacağı konuşuluyor. Keza siz de bahsettiniz. Metaverse evrenini gelecekte neler bekliyor? Söz konusu yatırımcılar geleceğin milyonerleri olabilir mi?
Ee, şöyle söyleyelim İlknur Hanım, e, bunu artı ve eksi açısından değerlendirmemiz gerekiyor. Gerçekten bir girişimcilik örneği olması adına Metaverse evrenine yatırım yapmak gelecekte hakikaten çok ciddi anlamda kazançlar ortaya koyabilir. Çünkü geçmişte de Bitcoin örneğini görüyoruz aslında. İnsanlar o dönemde belki bir dolara iki dolara almadılar ama bakın bugün ne kadar karşılığa geldiğini hep beraber görüyoruz. Dolayısıyla aynı durumun sanal evrende olmasından dolayı, olabilitesinden dolayı şu an insanların buralarda e, arsa aldıkları, Decentraland'da olsun, O V R'da olsun, Sandbox'ta olsun buralardan arsa aldıklarını görüyoruz. Keselerine göre bunları aldıklarını görüyoruz. E, burada tabii ki kazançlar ortaya çıkacak. Çünkü sonuçta her sanal evrenin bir kripto para birimi var. Dolayısıyla Metaverse coin dediğimiz bu kripto para birimleri aslında oraya yapılan yatırımlarla birlikte artıyor. Çünkü bunların hepsinin bir karşılığı var. Örnek verelim, Decentraland'da kullanılan mananın kırk iki lira karşılığı olduğunu görüyoruz şu an itibariyle. Yani aslında bir mananın kırk iki e, liraya tekabül ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla siz aslında aynı döviz kurunda olduğu gibi o bir manaya sahipseniz yarın öbür gün o mananın değeri kırk beş elli lira olduğunda siz aslında oturduğunuz yerde e, sizin paranızın değer kazanması, kripto paranızın değer kazanması söz konusu olacak. Ama İlknur Hanım geçmişte de bunları çok gördük. Bir anda otuz kırk liraya vuran, daha sonra sıfıra inen kripto para birimlerini de gördük. Yani arsa alırken aslında o kripto paraya yatırım yaptığınız için, kripto parayı aldığınız için dolayısıyla bir şekilde kripto paraya ilgi gösteriyorsunuz. Arsa almıyorsunuz aslında. O kripto parayı alıyorsunuz. Çünkü cüzdanınızda o kripto paranın bulunması gerekiyor. Dolayısıyla siz o yatırımcıya o kripto parayı alarak bir nevi aslında bu hani çaycılarda vardır efendim. Çaycılarda Marka dediğimiz böyle hani çay içerken onu koyarsınız. Aynı markamsı, yani daha izleyicilerimizin anlayacağı şekilde o çayın bir karşılığı vardır. İki markadır. Ama o iki markanın karşılığı da örnek verelim beş liradır. Bir marka iki buçuk liradır.
Hı hı.
Aynı burada da öyle efendim. Onun özellikle altını çizmek istiyorum. İşte gelecekte siz marka diyorsunuz, değer kazandı diyorsunuz. Örnek verelim beş lira oldu diyorsunuz. Aynı durum buradaki kripto paralarda da oluyor İlknur Hanım. Özellikle altını çizmek istiyorum. Bu avantajı. Dezavantajı, şimdi bir tane Metaverse evreni olmayacak. Birden çok Metaverse evreni olacak. Yatırımcılar, örnek verelim, dediler ki Sandbox bizim için artık bitti. Biz toplu halde Decentraland'e geçiyoruz. Bu sefer ne olacak? Sandbox'ta giderek bir değer kaybı yaşanmaya başlayacak. Örnek verelim, sizin elli liraya aldığınız bir birim kripto para otuz liraya yirmi liraya kadar düşecek. Dolayısıyla İlknur Hanım, siz kazanç sağlayayım derken kaybetmiş olacaksınız. Dolayısıyla bu bir borsa işi. Burada ben şu an görüyorum herkesin buraya girdiği. İlknur Hanım, borsada nasıl hisse senetlerini iyi takip etmeniz, kim düşüyor, kim iniyor, kim hangi yatırımları yapıyor, hangi açıklamaları yapıyor, kamuyla neleri paylaşıyor, bunlara nasıl bakmanız gerekirse kripto paralarda da aynı durumun olduğunu söyleyebiliriz. Yani keyfe keder. Efendim ben beş gala alayım, beş Ethereum alayım, beş Bitcoin alayım. Efendim altcoin'lerden beş tane işte dediğim gibi mana alayım, on tane O V R coin alayım derseniz hem dağılırsınız hem de dediğim gibi yatırımı, değeri ortadan kaldırdığınız için, kaçırdığınız için de çok büyük hezimetlere, çok büyük mağduriyetlere de e, uğrayabilirsiniz. Dolayısıyla buradan yatırım yapacak değerli izleyicilerimize ben seslenmek istiyorum. Kripto para cüzdanlarınızı işte dediğim gibi uygulamalar aracılığıyla bağlayacağınız o sanal evrenleri öncelikle irdeleyin. Bunun arkasında kim var? Bu nasıl bir sanal evren? Kimler bunun içerisinde? Kaç kişi buraya para yatırmış? Bunları görmeden internette gördüğünüz bir haber üzerine hemen kripto para alayım, hemen işte dediğim gibi arsa alayım derseniz İlknur Hanım, gerçekten büyük sorunlarla karşı karşıya kalabilir. Dimyat'a pirince gideyim derken evdeki bulgurunuzdan da olabilir ve hakikaten kazanç sağlayayım derken evinizdeki, elinizdeki ana parayı da kaybederek çok büyük mağduriyetlere sahne olabilir bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Çünkü hukuki düzen sadece Türkiye'de değil, dünyada da tam, tam anlamıyla oturmadı. Yani bir sanal evrene, yurt dışındaki bir sanal evrene yatırım yaptığınızda bu sanal evren sizi dolandırdığında ya da işte kripto para değerini bir anda elli liradan on liraya düşürdüğünde gidip ne yapacaksınız? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin adli makamlarına başvuracaksınız. Hukuki düzenine başvuracaksınız. Ama bununla ilgili yasal bir yaptırım söz konusu değilken siz nasıl diyeceksiniz İlknur Hanım, işte ben buraya para yatırdım. Daha sonra bu paranın değeri düştü ya da hesap kapatıldı. E ne olacak bu sefer size savcılık ne diyecek? Takipsizlik verecek. Niye? Çünkü dediğim gibi zaten bu hukuki bir düzen değil ki.
Tabiri caizse illegal bir sistemden bahsediyoruz. Sistemi oturmamış, daha ne olacağı belli olmayan bir yapı. Evet, başa girmek büyük bir cesaret ister, heyecan ister, kazanç sağlayabilir ama böyle kayıpların da meydana gelebileceğini asla unutmamak gerekir. Dolayısıyla ben bu noktada yatırımcılara bir tavsiyem. Çok büyük oynarsanız kaybedebilirsiniz. Dolayısıyla önce küçük oynayıp farklı evrenlere yatırım yapıp, farklı kripto para birimlerine yatırım yapıp daha sonra burada ana paranızı kurtardıktan sonra, ana paranız yani o koyduğunuz ilk ana parayı kurtardıktan sonra onun üzerine riske girin derim. Yoksa ana parayı da batırabilme şansınız var. Yani bir anda yüz bin, iki yüz bin, ben kendi adıma bir akademisyen ve bu alanda çalışan bir uzman olarak asla yüz bin lira, iki yüz bin lirayı, hadi onu bırakın elli bin lirayı bile, on bin lirayı bile bir anda gelip de oraya bağlamam İlknur Hanım. Bakın bu noktada samimiyetle size söylüyorum. O yüzden değerli izleyicilerimiz de çok büyük paralar kazanayım derken kayıplarla karşı karşıya kalmamış olsunlar. Bu soruyu da çok teşekkür ediyorum sorduğunuz için. Hakikaten hep insanlara ballandıra ballandıra anlatıldı. Arsalar satılacak, araziler satılacak, alacaksınız, edeceksiniz. Ama artıları ve eksileri dediğiniz gibi değerlendirmek lazım. O yüzden çok yerinde ve güzel bir soruydu. Ayrıca size teşekkür etmek istedim efendim.
Ben teşekkür ederim. Ali Hocam, Bitcoin'de bir vergilendirme sisteminin kurulacağını konuşuyoruz. Metaverse için de aynısı geçerli olur mu? Ne diyorsunuz?
Efendim şöyle söyleyelim. Geçtiğimiz hafta aslında toplantılar gerçekleştirildi bu konuyla ilgili.
Hı hı.
Kripto paralar alanında e, sözü geçmiş Türkiye'de de belli borsaların yetkilileriyle e, devlet görevlileri konuştular bu noktada. E, bunun nasıl bir e, noktaya gideceği, aynı borsadaki gibi bir e, sermaye piyasası kurulunun kurulması gerektiği, denetimlerin bu şekilde yapılması gerektiği ve ihlaller olduğunda bunun cezalandırılması gerektiği. Ben bunu çok doğru bir adım buluyorum. Ha Metaverse evreni, ha Bitcoin, ha diğer kripto paralar hepsi aslında dijital varlıklar olarak geçmektedir İlknur Hanım. Zaten çıkacak yasanın da mutlaka dijital varlıklar kapsamında yer alması gerekir. Örnek vermek gerekirse ben Marmara Üniversitesi e, İletişim Fakültesi Görsel İletişim Ta- e, Tasarımı Anabilim Dalı Başkanı olarak önümüzdeki dönem için e, blok zinciri ve kripto paralar isimli bir ders e, koydum İlknur Hanım. Bu ders e, tarafımca verilecek. Ben çünkü gelecek adına da e, bu emtiaların, dijital varlıkların e, çok ciddi anlamda e, yatırım getirisi olduğunu düşünenlerdenim. Dijital lira projesi de var biliyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti kendi kripto parasını da e, geliştirecek.
Evet.
Ya devlet e, arkamızda olursa eğer bizler de rahatlıkla bu paraları alabiliriz. Ama kusura bakmayın İlknur Hanım, yani ben şu an e, bir hukuksuzluk söz konusuysa, arkamda güveneceğim bir güç yoksa kusura bakmayın bütün varımı yoğumu, maaşımı, aylığımı yatırıp kripto para almak istemem. Yani yarın öbür gün neyle karşılaşacağımı bilmediğim bir yatırıma girmek istemem. Çok derine gidersek boğulabiliriz. Bir deniz gibi düşünün bunu. Ben kripto para e, dünyasının da böyle olduğunu düşünenlerdenim açıkçası. Derinlere giderseniz boğulabilme şansınız giderek artar efendim.
Hocam peki yeryüzündeki gibi Metaverse'de de kiracılar olacak mı?
Şöyle söyleyebiliriz. Şu an belki bu düşüncenin on ya da yirmi yıl sonra canlanacağını ifade edebiliriz ama şu an için tabii ki sadece dediğiniz gibi arsa alımı gerçekleştiriliyor. Yavaş yavaş alışveriş merkezleri ve kurumlar, markalar, firmalar kendi dükkanlarını kuruyorlar. Hani dolayısıyla bunun olabileceği söz konusu ama şu an için erken diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi şu an hala iki boyutlu bir dünyadan bahsediyoruz. Zaten Metaverse teknolojisi Web üç nokta sıfır adını verdiğimiz semantik web üzerinden gerçekleşecek ve ciddi anlamda çok büyük işlem gücü gerektiren bilgisayarlar aracılığıyla ve tabii ki e, giyilebilir teknolojiler aracılığıyla, sanal gözlükler, sanal kulaklıklar ve dediğim gibi kasklar aracılığıyla buralara girebileceğimiz için şu an için erken olduğunu ifade edebilmek mümkün İlknur Hanım.
Ya sadece bu kadarla da kalmıyor. Metaverse'de arkadaşlarımızla da bir araya gelebiliyoruz. Hatta daha ilginci kaybettiğimiz yakınlarımızla da buluşabiliyoruz. Fotoğraflardan bir modelleme yapılarak üç boyutlu hale mi getiriliyor? Bu durum nasıl gerçekleşiyor?
Şimdi şöyle söyleyelim, şu an için İlknur Hanım var olan sanal evrenlerde kendi avatarınızı kendiniz oluşturuyorsunuz. Yani şöyle söyleyelim, siz İlknur Yılmaz olarak işte saç renginizi, saç uzunluğunuzu, göz yapınızı, ağız yapınızı e, oluşturabiliyorsunuz. Hatta telefonlarda da Memoji dediğimiz hani kendinizi yapabildiğiniz bir sistem söz konusudur. Şu an sistem bu. Ama gelecekte İlknur Hanım yapay zeka algoritmalarının Metaverse teknolojisiyle bir araya gelmesiyle birlikte siz doğrudan fotoğrafınızı yükleyeceksiniz. Yani upload edeceksiniz. Daha sonra yapay zeka sizi işleyerek birebir sizin aslında avatarınızı oluşturacak ve böylelikle aslında kendi avatarınız, birebir avatarınız aracılığıyla bu sanal ortamda alışveriş merkezlerine gidebileceksiniz, arkadaşlarınıza konserlere gidebileceksiniz, beraber basketbol maçı yapabileceksiniz, futbol müsabakası gerçekleştirebileceksiniz, farklı etkinliklere gidebileceksiniz. Yani aslında sanal gerçeğe dönüşmüş olacak ve böylelikle on yirmi sene içerisinde bu dediğiniz yapıyla da karşı karşıya kalmış olacağız.
Şu anda bir avatar yaratarak uygulamada var olabildiğimizi söylediniz. Yakında dokunma ve hissetme duyularının da devreye girmesi konuşuluyor. Bu durum hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Şimdi tabii ki dokunma hissi insanlarda özellikle tatma hissi ya da işte ne bileyim e, görme hissi, bunlar aslında insanların beş duyu organı aracılığıyla gerçekleştirdikleridir. İşte sanal evrenin, Metaverse'ün başarılı olması bununla birlikte olacaktır. Şu an mesela kafamıza taktığımız kask ve gözlükle birlikte zaten bazılarını yapabiliyoruz. Gelecekte efendim o eldivenleri giyip, tulumları giyip temas işlemini de gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla sadece koku ve tat konusunda e, bazı sorunlar söz konusu olacak. Yani üç duyuyu bir şekilde almış olacağız İlknur Hanım. Ama teknoloji gördüğünüz gibi o noktalara gidiyor. Yani bazı sinemalara gidiyorsunuz mesela bir yangın çıkıyor. Hemen o yangın kokusu mesela e, burna verilebiliyor. Yani ben bunların uzak olmadığını düşünüyorum. Teknolojiyle haşır neşir olmuş, dijital mecraları iyi şekilde analiz etmiş, yurt dışını dediğim gibi e, araştırmış bir insan olarak e, bunların çok uzak olmadığını düşünüyorum İlknur Hanım. Bu da tabii ki Metaverse teknolojisinin daha fazla ilgi görmesi, insanların daha fazla buralarda vakit geçirmesi, teknolojide daha fazla e, vakit geçirmesini sağlayacak. Ama dediğim gibi e, insana ait olan e, duyguların buralara yansıyıp yansımayacağı noktasında e, hakikaten biraz e, soru işaretleri kafamda oturuyor, oluşuyor. Çünkü hakikaten korkutucu bir dünyayla da karşı karşıya kalmış olacağız gibime geliyor. Ben merkezli, birey eksenli bir yapının oluşması aslında toplumsal bir varlık olan insanın sanki reel hayattan soyutlanmasını ve kendi kabuğuna çekilmesine sebebiyet verecek diye düşünüyorum. Bir iletişimci olarak, sıcak iletişimi seven bir akademisyen olarak e, bunun tehlikelerinin de varlığını size ifade etmek isterim.
Hocam, bu da benim merak ettiğim sorular arasında. Çok sayıda kullanıcıyı kendine çeken Metaverse siyasetin de ilgi alanına girdi. Deva Partisi Türkiye'de Metaverse evrenine giren ilk siyasi parti oldu. Ayrıca dünya ünlü markalar Metaverse'de mağaza açtı. Bunlara yorumunuz nedir?
İlknur Hanım, şimdi yayınımızın başında da sizinle konuştuk. İnternetin geleceği dediğimiz bir kavramdan bahsediyoruz. İnternetin geleceği bu işte. Dolayısıyla internetin geleceği içerisinde elbette ki bunlar olacak. Yani insanlar artık alışveriş merkezlerinden ürünlerini alacaklar. Siyasi partiler seçim kampanyalarını buradan gerçekleştirecek. Efendim e, dediğim gibi teknoloji buradan yürüyecek. Ürünleri buradan alacağız. İşlemleri buradan gerçekleştireceğiz. Bununla birlikte Seul biliyorsunuz Metaverse evreninde ilk e, belediye olma noktasında anlaşmaya varmıştı. Bunun da özellikle altını çizelim. Artı şunu da söylemek istiyorum. Konya Büyükşehir Belediyesi Türkiye'de e, ilk belediye, e, bu Metaverse evrenine adım atacak ilk belediye olması nedeniyle de ön plana çıkmıştı. Dolayısıyla bunlar artık anormal gelmiyor bana. E, geçmişte insanlar nasıl e, yavaş yavaş bu internete adapte olmuşlardı. Kendi alışveriş sitelerini açmışlardı. Kendi internet sitelerini, biyografik sitelerini, e, haber sitelerini açmışlardı. Burada da aynı durum söz konusu olacak İlknur Hanım. Yani internetin ilk çıktığı dönemi hatırlarsanız altmışlı yıllara e, baktığımızda hani ciddi anlamda bir artının, avantajın olduğunu görmüştük. Yavaş yavaş insanlar o ARPANET dediğimiz teknolojinin ortaya çıkması altmışlı yıllarda, doksanlı yıllara geldiğimizde yavaş yavaş personal computer'ların ortaya çıkması ve iki binlerle birlikte A D S L teknolojinin gelişim göstermesi internetin maliyetini düşürmüş, yaygınlaşma hızlandırmıştı. Dolayısıyla burada da akıllı, akıllı teknolojiler, giyilebilir teknolojilerin varlığı bu noktada e, ucuzlaması İster istemez tabii ki Metaverse evreninde, siyasi partilerinde, kurumlarında, belediyelerinde, kuruluşlarında, şirketlerinde var olmasını sağlayacak ve kampanyalar, stratejiler artık e, internetin geleceği olan Metaverse'ten yürümüş olacak.
Hocam, Metaverse teriminin ilk kez kullanıldığı bir kitap var ama ayrıca bir, bir de film var. Steven Spielberg'ün yönettiği iki bin on sekiz yapımı Ready Player One isimli bir film var.
One.
O filmle Metaverse evreninin birbirine çok benzediğini görüyoruz. Bir uyarlama durumu yok mu sizce de?
E tabii ki şimdi baktığımızda Ready Player One filmi benim de çok sevdiğim filmlerden birisidir. E, güzel bir bilim kurgu filmidir. Aslında orada da evrenden kaçan, var olan hayattan kaçan ve aslında var olan dünyadaki e, yaşanmışlıklardan bir şekilde kopan insanların yeni bir arayışını ifade ediyor. Orada insanlar kendi istekleriyle aslında buraya giriyorlardı. Burada da aslında bir şekilde sanki bu günümüz teknolojisi, günümüz dünyası bir şekilde bizi buraya entegre etmiş durumda. Yani biz bir şekilde ister istemez buralara adapte olmuş durumdayız. Dolayısıyla efendim bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Yani gelecek dünyada bizi neler bekliyor, nelerle karşı karşıya kalacağız ve o romanda olduğu gibi, pardon o filmde olduğu gibi insanlar bir şekilde kendi hayatlarından koparak sanal bir dünya mı oluşturacaklar? Kendi dünyalarını burada mı yaşayacaklar? Ben bu filmle çok özdeşleştiriyorum. Keza Matrix filmiyle de e, çok özdeşleştiriyorum bu e, dediğim gibi sanal evreni. Çünkü gerçekten evren ötesi dediğimiz kavramın insanlara yeni gelecekler vaat ettiğini görüyoruz. Ama tamamen hayatımızı burada yaşayabilmek, tamamen hayatımızı buraya entegre edebilmek insani değerlerin kaybına, kültürel yozlaşmaya ve toplumsal olarak da değerlerimizin yitirilmesine sebebiyet verecek. İşte burada çok ciddi noktada nerede duracağımızı bilmemiz lazım. Ne teknolojinin tamamen kölesi olmalıyız, ne de tamamen e, teknolojiden uzak kalmayız. İkisini eğer ortalayabilirsek İlknur Hanım, ben başaracağımızı düşünüyorum.
Hocam çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum böyle güzel sorularla e, bizleri e, ağırladığınız için. Eksik olmayın diyorum İlknur Hanım. Başka bir yayında yine sizlerle görüşmekten büyük mutluluk duyacağımı belirtmek isterim. İyi yayınlar diliyorum.
Biz de aynı şekilde teşekkür ederiz.